Kavşağa kontrolsüz giren iki araç efendim kafa kafaya çarpıştılar. Sürücünün biri araçtan iner inmez arkasına dahi bakmadan hemen kaçmaya başladı. Şans eseri oradan geçen polis kaçan sürücünün peşine düştü ve yakalandı tabii. İşte bütün bunlar da güvenlik kameralarının şahitliğinde gerçekleşti.
Kavşakta başka bir otomobille çarpıştı. Ucuz atlattık diye sevineceğine ilk işi böyle kaçmak oldu. Bu görüntüler Cumhuriyet Caddesi'ndeki kavşakta kaydedildi. Kavşağa kontrolsüz giren iki araç böyle kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan araçlardan biri kaldırıma çıkarken diğeri ters döndü. İki aracın kapıları aynı anda açıldı. İlk araçtan bir çift inerken diğer araçtan sadece sürücü indi. Ama o sürücü geçmiş olsun bile demeden hemen koşarak kaçmaya başladı. Tesadüfen oradan geçen polis ekibi de kazayı fark edip durdu. Çiftin uyarısı üzerine hemen kaçan sürücünün peşine düştüler. Kısa bir koşturmacadan sonra kaçan sürücü gözaltına alınıp adli işlem başlatıldı. Çarptığı araçtaki çiftin de kazayı yara almadan atlattığı açıklandı.